Önceki videomu kendim Herkese merhaba arkadaşlar. Önceki videomu kendim dinledim. Çok ses varmış. Sesi kapatmamışım ve bunu fark etmemişim. Bunun için kusura bakmayın. Bir daha Bedwars çekiyorum. Çok kişi izlemiş videoyu fakat kimse neredeyse like atmamış. Like atarsanız sevinirim. İlk videomun elli iki görüntülenmesi var. Ama like dört galiba. Evet, ikisini yok ettik. Şuradan bir otuz iki blok alalım hemen. Şunu şöyle. Bu arada yılbaşı yaklaşıyor. Şimdiden herkesin kutlu olsun. Bu arada annem birazdan gelebilir. Yani video bölünebilir. Kusura bakmayın eğer bölünürse. Yeşillik gitti. Bir kırmızı var şu anda. Zaten öldürürüz kolayca. Mavilere saldıralım ilk önce. Diğer bir tane daha mavi vardı. Kırmızıya gidiyor. Biz de ona yardım edelim şimdilik. Sonra keseriz. Hadi keselim gitsin. Çok fazla vuruyor. Elinde ne vardı ki onun? Bunlar yeterli şu anda. Yok ya da blok alıp buraya bunlar ne kadar zor kırılıyor? Kolay kırılıyor aslında. O kadar zor da denilemez.
Şöyle gidelim. Evet, kırmızılar da yok olmuş. Hayır ya. Bir şey diyeyim mi? Vallahi noob'um he. Neyse tamam. Kaç para var orada? yirmi dört. On almam lazım valla. Tamam, şu an bunlar yeter. Belki bazıları makas almaz diye şöyle koruyalım şuraları. Ya da gerek yok. Niye gidilmedi lan? Ben bir tane kırmızı kalmış. Nerede o da? Bir gördüm. İyi maçtı. Lobiye geri dönelim. Bir saniye. Normalde arkadaşlar bu videomda mod nasıl indirilir onu gösterecektim. Fakat Bedwars kötü olduğu için Bedwars çekmeyi düşündüm. Bedwars'ın sesi bir kötü olmuş. Yani yarın video kaçta gelsin? beşte gelir bence. Şeyden dolayı yarın okula gideceğim. Yarın üç tane sınavım var maalesef. Ne oldu? Bir şey diyor. üç sınav olduğu için bir tık geç olacak. Bir saniye ya, ne oldu? Bazen böyle garip şeyler verebiliyor. Bunun için kusura bakmayın. Çok fazla olursa videoyu durduralım. Şimdi videoyu durduruyorum. Bunu yapıp geleceğim. Evet arkadaşlar geldim geri. Blok lazım bize de. Altın nereden alacağız? Altın gerekiyor. Ya blok yok, blok.
Dur, bekle. Şu anda on dört oyuncu, en az on altı oyuncu. İki oyuncu bekleyelim. Ya da ben videoyu durdurayım. Geldiği zaman başlatacağım tekrardan. <clears throat> Geldim arkadaşlar. Aslında oradan devam etmedim. Çıkıp girdim. Yok şuraya gelsin. Bir kılıç mı alsak? Bir kılıç. Bir balta. Tamam, şu anlık yeter. Kim nasıl vurdu? Ya yok, yatak nasıl yok edildi daha? Yeni başladık oyuna. Abicim. Bu maçı kazanacağız ama. Üç kişi kaldım. Ya of ya. İnsan bu kadar çabuk da. Ne diyeyim? Bir bekle, ben bir altın alayım. Şu an asla ölmememiz lazım. Bayağı fazla blok alacağım. Ben bir videoyu durduruyorum. beş yüz ya da durdurmayayım. Hemen alırız. beş yüz blok olsun şu. Tamam. Yeter bu kadar. Bir tane de olta mı alsak? Evet, olta gerekir. Birilerini çekeriz biz. Şu anda kötü durumdayız. Takım olarak.
Şu anda biri var mı? Şurada var. Bir yatak yok, yok ettik. Hayır. Hayır ya. Bir saniye videoyu durduruyorum. Ben bir daha girip geliyorum hemen. Arkadaşlar geldim. Biraz para kastım. Videoda sıkılmayalım diye. Ben bir, bir iki yüz, üç yüz, beş yüz blok yapıp geliyorum hemen. Geldim arkadaşlar. Ya yatak böyle mi koydu abicim ya? Yatağın duruşuna bak ya. Ya şunları al. Hangisi? Sertlik iyi olur. Ama bayağı bir koruyalım şöyle. Full blok alacağım devamında. İlk nereye gidelim?
Bu arada içeriden ses geliyor olabilir. Hayır ya, gördüm. Kim vuruyor? Lan biz mavi miydik? He, bir an mavi sandım lan. Yatak, yatağınız sizin tarafınızdan gitti sandım. Bir an kendi yatağımızı kıramadığımızı unuttum. Maviden kim kaldı? Bir biz kaldık şu an sarıyla, sarılarla. Bilerekten arkadan saldırmadım. Hayır, yok oluyor galiba, bir şey değil mi? Ya ne yapıyorsun? Of ya. Bir daha maça gidip geliyorum hemen arkadaşlar. Geldim arkadaşlar. Bir saniye, neden olmuyor? Bir düşürmeliyim be. Hemen geliyorum. Eğer arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Ya da devamını getireceğim yarın.
Yarın saat beşte video tam direkt yayında olacak. Yani beşte video atmış olurum. Yayınlanma süresi falan oluyor. Yüklenme yani. Görüşürüz. Kanala lütfen abone olun ve like atın. İstiyorsanız yorum da atabilirsiniz. Yorum da işe yarıyor. Görüşürüz. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.